Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kemençede sevilen bir yabancı ezgi olan Polyushka Polye adlı eserin dersini yapacağız. Sanırım Ekin Uzunlar da bunu kemençeyle icra etmişti. Daha çok kemanlardan duyabileceğiniz bir eser. Ama tabii ki de kemençemizde çalabiliriz. Ve bunu Rum tarzı kemençeyle daha rahat çalabilirsiniz. Tel aralıkları biraz daha uzak olduğu için daha rahat olacaktır. Ama ben bu kemençeyle de, otantik kemençemizle de çalabileceğimizi göstermek amacıyla bu kemençeyi tercih ettim. Lütfen bu eseri bu videodan öğrenenler veya daha önceden biliyorsanız bana Piyano Keman Ordu hesabıma video gönderirseniz çok sevinirim. Bir seviyenizi öğrenmek amacıyla, neler yaptığınızı görmek amacıyla lütfen video göndermenizi çok istiyorum. Lafı fazla uzatmadan direkt eseri çalıyorum ve solfejini yapıyorum. Eser bu şekilde. Zaten ezgiyi duyanlar hatırlamışlardır. Hemen solfejini yapalım. Fa, re, fa, mi, do, la, fa, mi, re, do, re, la, mi, la, re, do, si, la, sol, la, si, la, mi, do, la, re, do, si, la, sol, la, si, la, mi ve la. Eser bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Ve tek tel üzerinden çalıyorum. Tek tele yayın sürüyorum ona göre. İşte burada re, do, si derken si bemol basıyorum arkadaşlar. Re, do, si, la, sol, la, si, yine si bemol. Re, do, si, la, sol, la, si, la, mi derken do diyez yapıyorum. La, mi, do, la, re, do, si, la, sol, la, si, la, mi, la diye bitireceğim. Fa, re, fa, mi, do, la, fa, mi, re, do, re, la, mi, la, re, do, si, işte si bemol. Re, do, si, la, sol, la, si, la, mi, do diyez, do diyez, la, re, do, si, la, sol, la, si, la, mi.